Merhabalar, ben Yasin Can Yıldız. Bugün sizlerle beraber lutenitsa soslu tavuk yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçelim. Marinasyon işlemim için yarım su bardağı balzamik sirkem var. Burada bir adet tavuk göğsüm var. Bir tane sarımsak, bir tatlı kaşığı kadar hardal, bir yemek kaşığı kadar bal. Lutenitsa sosu için 2 adet kapya biberim, 1 adet patlıcan, 2 adet domates, 2 adet havuç, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, 3 adet sarımsak, 1 yemek kaşığı kadar sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, yarım tatlı kaşığı ise karabiberim var. Şimdi tavuğumun marinasyon işlemine geçiyorum. Tavuğumu yerleştirdim kabıma. Balzamik sirkemi katıyorum. Sarımsaklarımı kattım. Balımı da içerisine katıyorum. Hardalımı da katıyorum içerisine. Şimdi bunları bir güzel yoğuracağım. Marinasyon işlemim tamam. Şimdi bunu buzdolabına koyacağım. 1 saat boyunca bekleyecek. Şimdi lutenitsa sosuma geçiyorum. Patlıcanlarımı, kapya biberlerimi fırında bir güzel közleyeceğim. Üzerlerine çizikler atıyorum bu şekilde. Domateslerimin kabuklarını soyacağım. Kabuklarını soyduğumuz domatesleri küçük parçalar haline getirdim. Havuçlarımı da küçük parçalar haline getireceğim. Havuçlarımı ve domateslerimi blend işlemini yapmak için kabımın içerisine alıyorum. Domates püremi bir tencerenin içerisine katıp yoğunlaşana kadar kaynatacağım. Domates sosum iyice suyunu çekti, belirli bir kıvama geldi. Şimdi içerisine kırmızı biberimi ve patlıcanımı közlemiştim. Onları püre haline getirmiştim. Şimdi onları katıyorum. Şekerimi katıyorum. Tuzumu katıyorum.
Karabiberimi de katıyorum. Bu şekilde kıvam alıncaya kadar pişireceğim. Sosum gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. Şimdi içerisine sirkemi katıyorum. Zeytinyağımı da katacağım. Bunları bir müddet daha pişireceğim. Sosum kenarda pişerken şimdi tavuğumu pişirme işlemine geçiyorum. Tavuğum pişti. Şimdi tavuğumu kesme işlemine geçiyorum. 10 dakika boyunca dinlendirdim. Pişme kıvamı da bu şekilde. Tabağım hazır. Şimdi tavuğumun üzerine lutenitsa sosumdan dökeceğim. Afiyet olsun.